Herkese merhaba millet, ben Alper ve bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Survival Games'in ilk bölümü ve S G Shore isimli haritadayız. Umarım video çıkar. Ee, bilerek, aslında bilerek değil, direkt server S G yazdım aşağıda. kırk sekiz kişilik odaya attı beni. Umarım ortadan item alabilirim. Ee, neyse kırk sekiz kişiden on sekiz. Abi ya, abi hack'e bakar mısın? Direkt taş kılıç bulup o adamı öldürmek istiyorum. Abi hacker var ya abi, rep, direkt reportlayacağım ben bu videodan sonra. Ölsem de ölmesem de bu Bloom Bomber'ı şey yapacağım. Bloom Bomber ban. Ban. Çok güzel hack var. Ee, bu arada video boyunca chat'i sansürlü izleyeceksiniz arkadaşlar. Ee, nedeni ise ismimin gözükmemesi lazım. Ee, iki gün sonra, yani siz ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama iki gün sonraya abi al işte ya. Bir dakika. Ya target atınca eline ne geçecek kardeşim, Allah rızası için ya. Oo, abi orada da balta var. Alacaktım, alamadım. Al işte. Target atıyor. Türk bir de Emre. E, aynen Emre. Oğlum bir kılıç bulayım ağzına sıçacağım senin Emre. Chest arıyorum şu an. Kılıç bulduğum gibi senin ağzına sıçacağım Emre. Aa, chest var orada. İnşallah kılıç vardır. Ne lan ne? Çılgın tar-, target milleti coşturuyor. Gençler, dediğim gibi video boyunca, e, chat'i belki de sadece bu videoluk, hani diğer videolarda öyle olmaz. Fakat bu videoda chat full bulanık olacak. E, ne kadar olur bilmiyorum ama gene de bulanık olacak, ben size onu söyleyeyim. Şimdi bu da target atar. Al işte ya. <laughs> Bunlar niye target atıyor? Ee, takım falan da var zaten. Aslında şöyle canımı doldurup şu adamı kesebilirim. Ee, bu video boyunca chat, ya şu anki gözüken kısım filan herhalde, emin değilim ne kadar olur. Bulanık gözükecek. Ee, nedeni ise ya çok küçük bir nedeni var. Nedeni de boş verin. Evet. Ee, hemen şöyle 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 at at iki böyle at. Hayır, atma onu, onu atma abi. Almam gereken şey hariç her şeyi aldım ya. At at at, gel gel, sen gelemiyorsun. At at at. Tamam. Ee, bu arada Texture Pack'i de e, kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyorum da bir beşinci bölümde falan paylaşırım herhalde. Şurada bir adam daha var.
Ee, hemen ilerleyelim. Bu arada sesim az önce azalmış olabilir, kusura bakmayın. Ya bir iki saniye önce falan. Şuradaki siyah da kesersek bayağı bir gelişiriz diye tahmin ediyorum. Evet. Ee, şunu da giy, at şunları. Şöyle değil. Şöyle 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 at bunu. Şöyle şöyle at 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 at. Hepsini at. At şunları at. Evet. Şu at. At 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 at. Tamam. Tüy mü attık biz? Hayır, tamam. Gençler, e, bugünkü konum hiçbir şey. Bugün konum yok öyle. Aklıma ne gelirse söyleyeceğim. Bunu almıştır büyük ihtimalle. Evet, almış herhalde. Almadıysa da işimize yarayacak bir şey yok. Şöyle bakıyorum etrafa, adam falan da yok. İkili tim vardı bir tane. Ee, umarım ölmeyiz onlara. Ha şunu söyleyeyim. Ee, videolar nasıl gelecek? Hani e, videoları ya kazanırsam atarım ya da hack ölürsem atarım. Bu arada hacker ölmüş mü? Ha evet, o başta ölmüştü, doğru. Blom Boober mı öyle bir şey. Ee, güzel bir hack vardı o arkadaşında. Ee, ben banlatabilir miyim bilmiyorum da. Siz banlatırsanız sevinirim. Ee, çünkü pek hani banlatamam büyük ihtimalle, ben üşenirim. Ee, siz banlatırsanız sevinirim. Benim çünkü bayağı bir video renderlamam falan lazım. Tasarım falan var biliyorsunuz, benim tasarım kanalımda var. Yani belki biliyorsunuzdur. Şuradaki adamı da kesersek çok güzel olacak. Şöyle shift'e basmamıza gerek kalmadı. Adam aşağı indi. Selamun aleyküm Atatürkçü Huahvi. Ee, buradan da o arkadaşa selam. La abi çıkamadık. Adam kaçtı gitti. Atatürkçü Huahvi. <laughs> Abi öyle isim konulur ya. Gapple yedi. Güzel. Bizde de var. Hani lazım olursa biz de yeriz. Şu ateşi söndürelim. E, götümüzü sağlam alalım. <laughs> Böyle, böyle konuşma, konuşmalar kusura bakmayın. Nedense böyle gaza geldim bir an. Şöyle oltamız olsaydı şimdi belki biz bu arkadaşı almıştık. Hiç yaklaşamıyoruz da. Hadi. Buraya gel hemen. Abi sıkıştık. Evet aldık. Evet. Ee, ölmek üzereydik. İyiydi. Yani şey güzel oynadı arkadaş. Buradan e, eğer bu videoyu izliyorsa onda selamlar. Gerçekten güzel oynadı. İki diamond'ımız var. Crafting table varsa etrafta. Gapple'ı yemeyeceğim çünkü etrafta adam yok. Ee, şöyle geçeyim, şöyle yukarı çıkayım Allah. Şurada durayım ya da ben. Şu chest'i açayım, gereksizleri içine doldurayım. Şöyle ok, olta, evet olta.
Envanterimizde bayağı bir çakmak var. Ee, onları da kullanırız. Şöyle birleştir, at. Şöyle şöyle. Bayağı da bir yemek varmış. Şöyle değil, böyle değil. Şöyle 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 şö-, şöyle, e, şöyle şöyle <laughs> şöyle şöyle. Şunu da at artık, ne yapalım. Bayağı da bir şeyimiz var, yemek. Ee, şöyle yapalım ya, daha yakın olsun. Ee, canımız da rejenlensin. Neyse hemen gidelim şöyle. İlerleyelim, yukarılara gidelim. Video yedi dakika oldu, yani az daha, bu çok az. Ee, zaten otuz kişiyle mi ne başladı oyun? Sanırsam otuz kişiyle başladı. Abi şu izleyici bakından gıcık yapıyorum. Chest açıyorum bakın şimdi. İçinden adam çıkacak. Aa çıkmadı. Aa çıktı, bakın kafamın üstüne bakın, adam çıkıyor. Abi görünce korkuyorum ya adam falan var diye. Harbiden çok gıcıma gitti bu, bak umarım düzeltirler. Şöyle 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 hemen inelim. Öyle direkt kestirmeden gitmeye çalışıyorum da nereden gidersem gideyim hep aynı yerden gidiyorum. Yani aynı yere çıkıyor, yine normal düz yoldan gidiyor. Ay bir tek chest plate'imiz iron değil. Ee, onun dışında dia sword yapabiliriz. Hemen ortaya mı gitsek bilmiyorum, ortada adam olabilir. Takım varsa zaten hiç gitmem ben, yani tek olursa gene giderim de. Lan fall damage bug oldu. M C S G'nin bug'ları. Evet orada bir adam var. Ee, hemen ilerleyelim oraya. Ee, nerede o adam? Evet şurada da var sanırsam. Ee, o adama gitmek istemiyorum. Orada takım var çünkü şurada tek olan bir adam var. Ee, o adamın adı ne? Fua T M iki v iki. Okey dedi. Go. Spam. Evet, e, arkadaşlar takım olduk. E, takım olmamın sebebi zaten takım olması. Şunları kesebilirsek, e, güzel olacak. Türkmüş arkadaşlar da. Crafting table nerede acaba? Kimse gelmeden ben şöyle dia sword'umu yapabilirsem güzel olacak. Şöyle lan. Gel lan, çubuk gelecek bir tane, iki tane. Heh. Evet. İkili timden biri gitti. Evet. bir v bir mi kalacağız deathmatch'e?
Evet. Hadi. G G, evet. Evet arkadaşlar, ikili tim böyle dağıtılır. <laughs> Evet, güzel dağıttık. Çakmağımız var. Şöyle diamondları alalım. Şunu at. Diamondları istiyorum ben. Diamond. Diamond in the sky. Çok. Evet. Diamond bot da yapalım. Şöyle hemen ortaya gidip. Ee, güzel bir şekilde arkadaşlar. Ee, ikili timi kestik. İkisini de biz kestik. Aslında birini clean up atmamıza rağmen adam, ee, şey yaptı. O bayağı da bir ok yapabiliriz. Adam Gapple yemişti. Şöyle ben şu, şunun içine atmak istiyorum ama gereksiz şeyleri. Ne kadar gerekli bilmiyorum ama. Evet, sanırım video çıktı. Umarım keserim. Yani şöyle bir fix yazayım deathmatch başlamadan önce. Çakmağı değiştirelim. Ok atalım. Bir stack artı üç okumuz var. Güzel yani, bu bize yeter bence. Şöyle adam oklamaya başlayalım. Okum pek iyi değildir aslında. Ben yine de şöyle okla pek kapışmaya girmek istemiyorum aslında ama şöyle iyi okladım adamı sanırsam. Adamı oklama alacağız. G G, evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Ee, görüşmek üzere. Bye.